Evet. Öncelikle ilçe başkanlarımıza, gençlik kolları başkanlarımıza, kadın kolları başkanlarımıza, yönetim kurulu üyelerine, geçmiş dönem il ilçe başkanlarımıza, belediye meclisimizin, il genel meclisimizin çok kıymetli temsilcilerine, basınımızın kıymetli temsilcilerine, belediye başkanlarımıza, belediye başkan vekillerimize, velhasıl bugün yıllar sonra bu salonu hınca hınç dolduran Cumhuriyet sevdalılarına, Cumhuriyet Halk Partilerine, kıymetli basın mensuplarına bir kez daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Sizlerin karşısında birçok konuşma yaptık, birçok görevlerde bulunduk. Ama inanın bugünkü heyecan bambaşka. Bundan on yıl öncesine, on beş yıl öncesine götürdü beni. yüz yıllık dev çınarın yirmi dokuz yaşında bir filizi olarak sizlerin karşısındayım. yüz yıllık dev çınarın yirmi dokuz yaşında Türkiye'de en genç il başkanı aday olarak örgütümün huzurunda sizlerin karşısındayım. Bu gurur, bu gurur aslında partimizin gençlere ve tabandan gelen insanlara vermiş olduğu değeri gösteriyor. Tabii bu süreçte sadece bu adaylık benim için bir siyasi görev değil. Aynı zamanda şehrimize hizmet etme ve geleceğini şekillendirme fırsatıdır. Belediye meclis üyeliği görevimden biliyorsunuz geçen haftalarda istifa ettim. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bolu'daki geleceği için atılan bir adımdır aslında. Bu bir son değildir. Bu hem Bolu'muz için hem Türkiye'miz için güzel günlerin başlangıcının müjdecisidir. Dolayısıyla burada yanımda olarak bunu hissettiren siz kıymetli Cumhuriyet Halk Partilere ve Bolu hemşehrilerime şunun sözünü veriyorum. Ben her zaman hizmet götürmek ve vatandaşlarımızın iyi gününde, kötü günlerinde yanlarında olmak için adayım. Daha mutlu, daha huzurlu yarınlar için adayım. Daha çok kazanan, daha çok paylaşan bir Cumhuriyet Halk Partisi ve Bolu için adayım. Daha gür bir sesle Cumhuriyet Halk Partisi'ni Bolu'da temsil etmek için adayım. Gençliğimizi milletimiz için heba ederek Ve her anından helal ederek, milletimiz, vatanımız sağ olsun diyerek çalmadığım kapı, geçmediğim sokak, kahvesinden çay içmediğim köy bucağı, halini hatırını sormadığım, sorununu çözmek için uğraşmadığım tek bir Bolulu hemşerimiz kalmayana dek bunlar için mücadele etmek için yönetim kurulundaki arkadaşlarımla birlikte, ilçe başkanlarımla birlikte, il başkanımız, ilçe başkanlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, milletvekilimiz tamamıyla birlikte bu sorunların üstesinden gelmek, Cumhuriyet Halk Partisi'ni önce yerelde Bolu'da iktidar yapmak tekrardan, sonrasında genelde birinci parti yapmak için bugün il başkan adaylığımızı açıklıyoruz. Tabii bu süreçte öz eleştiri de yapmamız lazım. Bunları kongremizde değineceğiz. Lakin Cumhuriyet Halk Partimizin şu andaki mevcutta Bolu'da bulunduğu nokta, geldiği konum, üçüncü parti olmamız, bunların hepsini örgütlerimizle birlikte öz eleştirisini yapacağız. Dolayısıyla bu konulara çok fazla burada girmeyeceğiz. En çok gündeme gelenlerden bir tanesi de şu. Arkadaşlar şunun farkına varmalıyız. Cumhuriyet Halk Partisi kişilerin partisi hiçbir zaman olmamıştır. Cumhuriyet Halk Partisi her zaman ideolojinin, düşüncenin, Atatürk ilke ve inkılaplarının, devrimlerinin partisi olmuştur. Dolayısıyla bugün bu sorumluluğu alsak bile il başkanımızın kim olduğunun hiçbir önemi yoktur. Cumhuriyet Halk Partili üyeler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzüğü, Cumhuriyet Halk Partisi'nin politikaları her zaman her şeyden önce vatandaş demiştir ve bu sorunlarla çözmek için uğraşmıştır. Bizler Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden gidenleriz. Atatürk'ün çizdiği çizgide yolda ilerlemek üzere ülkemizi çağdaş uygarlık seviyesine çıkarmak, demokrasiyi ve insan haklarını korumak, barış ve huzur içinde yaşamak için çalışıyoruz. Tanıyanlar bilirler ki Tahsin Mert Karagöz siyaset nedir dediklerinde insanlarımıza hizmet etmekten başka hiçbir şey değildir. Bu adaylıkla birlikte sizlerin güvenine layık olmak ve Bolu'muza hizmet etmek için elimden gelen her şeyi yapacağımızın sözünü veriyorum. Sizlerin desteği olmadan bizim bu yolculukta, bu yolda başarılı olmamızı maalesef zor görünüyor. Dolayısıyla gittiğim bütün ilçelerde ilçe başkanlarımız burada, örgütlerimiz burada sürekli şunu savunduk. Dedik ki arkadaşlar, bizlerin artık kaybedecek tek bir kimsesi yok. Biz önce Bolu'da birleşmeyi sağlayacağız. Önce birleşeceğiz. Sonra barışacağız. Ve bunun sonunda inanıyorum hep birlikte başaracağız. Başarmamamız için hiçbir sebep yok.
Başarmamamız için hiçbir sebep, gerekçe yok. Dolayısıyla kırgınlıklarımızı, küskünlüklerimizi, her şeyi bir kenara bırakacağız. İlk seçildiğimiz takdirde, sizlerin teveccüh gösterip seçtiği takdirde mazbatamızı alır almaz direkt danışma kurullarını toplayacağız. Ne yapmamız gerektiğini, iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde nasıl bir yol izlememiz gerektiğini bütün ilçe örgütlerimizle, ilçe başkanlarımızla, geçmiş dönem başkanlarımızla masaya yatıracağız. Ve biz Bolu'da Cumhuriyet Halk Partisi olarak yerelde tekrar birinci parti olacağız. Tabii buradaki herkes aslında biliyor ama şunu söylemekte fayda var. Tahsin Mert Karagöz kimdir? Tahsin Mert Karagöz iki bin on üç yılında Cumhuriyet'in ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin doksanıncı yaşında, doksanıncı yılında henüz on sekiz yaşındayken Türkiye'de en genç Merkez İlçe Gençlik Kolları Başkanlığı yapmış evladınızdır. Tahsin Mert Karagöz kimdir? Tahsin Mert Karagöz yirmi yaşında Türkiye'de en genç İl Gençlik Kolları Başkanlığı yapmış bir evladınızdır. Tahsin Mert Karagöz kimdir? Tahsin Mert Karagöz iki bin on dokuz yılında sizlerin ve Bolu halkımızın teveccüh ve desteğiyle Türkiye'de en genç seçilmiş belediye meclis üyesidir. Evet, yirmi dokuz yaşındayız ama aslında parti için harcadığımız emekler, partimiz için vermiş olduğumuz mücadele gecemizi gündüzümüze kattığımız için çarpı iki yapıyoruz. elli sekiz yaşındadır Tahsin Mert Karagöz. Parti içinde Tahsin Mert Karagöz elli sekiz yaşındadır. Tahsin Mert Karagöz bu partide ilk kapıdan girdiğinde bakıyorum birçok abimiz ablamız karşımızda. Hepinizin evladıdır. Biz hiçbir evladımızı kurda kuşa yem etmeyeceğiz. En başta söylediğim gibi önce birleşeceğiz, sonra barışacağız. En sonunda da Cumhuriyet Halk Partisi olarak hep beraber başaracağız diyorum. Bugün il başkanı adaylığımı açıklamamda bana destek verdiğiniz için, bizlere, yönetimlerimize destek verdiğiniz için, ilçe başkanlarımıza, yönetim kurulu üyelerimize, geçmiş dönem il ilçe başkanlarımıza, belediye başkanlarımıza, parti emekçilerimize, meclis üyelerimize, il genel meclis üyelerimize, kadın kollarına, gençlik kollarına, basın emekçilerimize ve en önemlisi benim cefakar, vefakar yol arkadaşlarım, kıymetli Bolu'lara, Cumhuriyet Halk Partisi aileme teşekkür ediyorum. on beş Ekim Cuma Pazar günü gerçekleştirilecek olan Olağan Bolu İl Kongresi'nde yönetimimle birlikte, ekip arkadaşlarımızla birlikte il başkanı olduğumuzu sizlere beyan ediyorum. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsın Cumhuriyet Halk Partisi.